İttekun nar. Kendinizi cehennemden koruyun. İttekun nar. Ateşten sakının. Ne ile? Velev bişşikki temra. Bir parça hurma ile olsun. Sadakayla. Basit gördüğünüz yarım hurmayla. Gönül almayla. Sadaka günahları siler. Sadaka ömrü bereketlendirir. Sadaka cehennem ateşini söndürür. İttekun nara velev bişşikki temra. Femen lem yecid. Bunu bulamazsanız, sadaka verecek bir şey bulamazsanız, fe bi kelimetin tayyibe, hoş sözle. Hoş söz. El kelimetü tayyibetü sadakatü. Üç kelimelik hadis Bedirhan kardeşim. El kelimetü tayyibetü. Nasılsınız? İyi misiniz? Haliniz hatırınız nasıl? Soruyorsunuz. Sadaka olarak yazılıyor. Müslüman karşılaştığında selamı sadakadır. Kucaklaşması sadaka, tokalaşması sadaka. Şehadet parmağıyla baş parmak arasındaki işte bu aradaki damar sevgi damarıdır. Tokalaştığı zaman iki el sevgi akar, muhabbet akar. Eller ayrılmadan ne olur? Günahlar dökülür. Gülümsemesi sadaka. Hal hatır sorması sadaka müminin. El kelimetü tayyibetü sadaka. Verecek bir şeyiniz yoksa, sadaka vereceğiniz, ikram edeceğiniz bir şey yoksa, hiç olmazsa tatlı bir dil kullanın diyor.